Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan e, Nations Cup yani milli takım maçlarıyla, tahminleriyle, futbol tahminleriyle karşınızdayız. yirmi iki Eylül yirmi iki iki bin yirmi iki tarihli Perşembe oynanacak olan grupların artık beşinci maçlarına geçiliyor. A ve B ve C, D liglerinde e, uluslararası maçlarla beraber, uluslararası liglerin maçları, uluslararası ligi maçlarıyla beraber tahmin vermeye çalışacağız. E, elimizden geldiği kadar e, B liginden maçlar oynanmayacak. Bütün maçlardan, oynanacak olan maçlardan e, altı tane maç size seçtim arkadaşlar. Aynı şekilde bu altı maçın e, tahminini verip birer de kupon, iki tane kupon her zaman yaptığımız gibi vermeye çalışacağım. Kupon olarak, tahmin olarak size sunacağım. Elimizden geldiği kadar tabii ki amaç size kazandırabilmek. Amaç iyi bir şekilde ilerleyip iyi bir şekilde kazanmak arkadaşlar. Diğer videolardan da, daha önceki videolardan hem Avrupa e, Şampiyonlar Ligi hem Avrupa Ligi videoları hem hafta sonu videolarından iyi bir şekilde kazandırdık. E, son yaptığımız video cumartesindendi. Orada da iyi bir şekilde kazandırmış olduk. E, genelde e, yine bir kupon kazandırmış olduk. Oradaki maçlardan kazandırdığımız kupon on yedi Eylül e, cumartesinden e, Dortmund Schalke maçı, Dortmund yener bir otuz beş oran. Stuttgart Frankfurt e, bir sıfır Dortmund yendi. Stuttgart Frankfurt karşılıklı gol var. üç bir Frankfurt yendi bir elli oran. Ve diğer maçımızda İstanbul Başakşehir İstanbulspor Beşiktaş maçıydı iki. O iki ikide kaldı. O gelmemişti. Diğer maçlar gelmiş oldu. Toplamda onda beş gibi bir maç, on maçtan beşini tutturmuş olduk. Doğru maçları seçip kazanmışsanız tebrik ediyorum tabii ki öncelikli olarak. Ve bu tahminleri vereceğimiz bugün de de akşam olarak bizim takımımızın da, milli takımımızın da maçı var. Gördüğünüz gibi milli takıma da başarılar diliyoruz. Onun da son olarak yorumunu, tahminini vereceğiz arkadaşlar. Gruplardaki durumu da biraz inceleyerek. Ee, tabii ki abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bizi izleyip de abone olmayanlar abone olursa, beğenilerini açar, atarlarsa, zillerini açarlarsa hemen videolara ulaşıp iyi bir şekilde tahminleri alıp kazanma imkanı yaratabilirler kendine arkadaşlar. Önerim size e, beğeni de atın, beğenileri biraz daha yükseltin. Biraz e, yorum, sorularınız da varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz.
Bir emoji de olsun yorumlarsanız seviniriz. İyi bir şekilde bir daha, daha güçlü bir şekilde ilerleme kaydederiz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Beğeniler için ve yorumlar için başlıyoruz. İlk maçımız A grubundan, A liginden olacak. Yani en güçlülerin e, grupları A klasman ligi olarak geçiyor Uluslararası Ligi'nde. E, ilk maçımız e, oradan e, başlıyoruz. Belçika Galler maçı. İlk maç Belçika tabii ki ikinci durumda şu anda ama bir şansı var. Birinciliği alıp e, bir üst tura çıkabilmek için bir şansı var. Mecbur olarak bu maçı kazanması gerekiyor. Artı Hollanda'nın puan kaybetmesini bekleyecek ve son iki maça, bunlar beşinci maçlar oluyor. Son iki maçı kazanıp bir şekilde Hollanda'nın önüne geçmeye çalışacak. Ama işleri kolaydır, işleri zor. Çünkü Hollanda'da iki maçı da kaybetmesi gerekiyor. Ya da iki maçtan da beraberlikle ayrılması gerekiyor. O durumlar biraz zor gibi gözüküyor. Ee, Belçika ama mecburiyetten eğer bir üst turu denemek isterse güçlü kadrosuyla beraber Kevin De Bruyne, Eden Hazard gibi e, Fenerli, yeni Fenerli Michy Batshuayi, Lukaku'lu kadrosunda Lukaku'nun sakatlığı var. E, güçlü bir şekilde oynayacaktır ve bu maçı kolay olmayacaktır ama Galler karşısında kazanacaktır. Tabii ki Galler'de Gareth Bale oynayacak büyük bir ihtimalle. Tek aşağı yukarı bir iki oyuncuları güçlü var. Onların da gruptan çıkma şansları yok. Bu maçta Belçika'ya karşı işleri zor. Belçika kazanır diyorum. bir otuz beş orandan sağlam olarak Belçika'nın galibiyetini burada alabilirsiniz. Daha yüksek oran isteyen burada iki buçuk gol üstüne de alabilir. Ama ben daha sağlam olarak Belçika kazanır diyorum. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Fransa-Avusturya maçı. Fransa enteresan bir şekilde bu grupta şu anda son sırada bulunuyor ve enteresan bir şekilde düşme şansları var. Yani B ligine düşme şansları var. Bu maçı kazanmasalar ve önümüzdeki iki maçı kazanmasalar son sırada kalıp e, B ligine düşme durumları var. Tabii ki onlar buna izin vermezler. Avusturya'yı oraya çekme durumları var. Tabii ki kendi evlerinde oynayacaklar, bu maçı kazanmaları gerekiyor. Mbappe'nin olağanüstü formu var şu anda. Zaten yeni gençlerle, katılan gençlerle birlikte artı Griezmann'la birlikte yine etkili bir e, oyunla Benzema'nın sakatlığı devam ediyor. Oynamayacak büyük bir ihtimalle bu maçta. Ama o olmasa bile Fransa Avusturya'yı yenecektir kendi evinde ve B ligine düşmeyi önleyecektir. Bu kadar rezillik yapmayı önleyecektir. Burada Fransa'nın galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. bir kırk orandan kolay olmayacak bu maç ama Mbappe'nin bu form halinde, bu formunda e, Griezmann ve diğerleriyle birlikte Fransa kazanır diyorum. Kendi evinde oynayacaklar bu maçı.
Ve geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maçta Hırvatistan Danimarka maçı. Bu grupta da tabii ki burada Danimarka enteresan bir şekilde lider durumda. O Fransa'yı da yenmişti. Fransa'da lider durumda devam ediyorlar. Hırvatlarla yarışta kalacaklar. Ama Danimarka büyük bir ihtimalle bu gruptan birinci çıkıp bir üst tura çıkacaktır. Finallere kalacaktır. Ee, Hırvatistan tabii ki güçlü. Luka Modric'in olağanüstü formu şu anda var. Hırvatistan da güçlü. Yenme gücü var. Ama Danimarka'da da çok güçlü oyuncular var. Ee, o yüzden burada işleri zor. Ee, Hırvatların burada size önereceğim şey en iyi bir şekilde beraberlik almanız. Burada iki maç e, belki Hırvatlar yenebilir ama Danimarka kendini bırakmaz. Bir yerde bir bire gelecektir bu maç ya da sıfır sıfırda bitme imkanı var. En azından bir puanı kopartıp Danimarka artık birinciliğini garantilemek isteyecektir. Ve büyük ihtimalle de o tarafa doğru gidiyor durumlar. En az bir beraberlik üç yirmi orandan burada rahatlıkla alabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maç Polonya Hollanda maçı. Hollanda dediğim gibi kaybetmeli burada ve diğer maçı da beraberlik alıp ancak o şekilde Belçika'ya bir şans doğacak. Ama Hollanda'da da tabii ki çok iyi oynuyorlar. Şu anda formda oyuncular var. Van Dijk'ın da dönüşüyle beraber defans daha güçlü oynuyor. Ön hücum hattında da orta sahada da güçlü oyunculara sahipler. Hollanda Polonya karşısında, Lewandowski karşısında maçı bırakmayacaktır ve kazanmak kazanmaya çalışacaktır. Tabii ki Lewandowski de bu formuyla beraber ondan da goller bekliyorum. Burada size önereceğim şey iki buçuk gol üstü oynamanız arkadaşlar. Ne tarafa gidecek maç, iki taraf da yenebilir ama gollü bir maç olmasını bekliyorum. Rahatlıkla iki buçuk gol üstünü bir seksen oranından burada alabilirsiniz ve keyifli bir maç seyredebilirsiniz. Geliyoruz beşinci maça. beşinci maç C Ligi'nden artık olacak. C Ligi'nde e, Türkiye'nin de yarıştığı C Ligi'nden e, Slovakya Azerbaycan maçı. Burada tabii ki e, Azeri kardeşlerimize başarılar diliyoruz. E, gruptan çıkma durumları yok ama en azından e, bu seviyede tekrar yarışmak için kalmak isteyeceklerdir. Slovakya kazanıp diğer taraftan kazanıp bir üst tura çıkmak isteyecektir. Tabii ki Slovakya favori. Slovakya daha güçlü takım. Fenerli Miha Zajc de oynayacak büyük bir ihtimalle. Ee, Azerbaycan takımında ise tabii ki öne çıkan güçlü oyuncular e, pek göremesek de yine de takım oyunuyla birlikte etkili defans yapabilen bir takım. Burada Slovakya zorlanacaktır diyorum ve bu maçı büyük bir ihtimalle Azerbaycan sıfır sıfırda ya da bir birde tutacak, bir puanı kopartacak diye düşünüyorum. dört elli gibi yüksek orandan burada Azeri kardeşlerimize başarılar diliyoruz ve bir beraberlik çıkartacaklar diye düşünüyorum.
Ve geliyoruz altıncı maça. altıncı maç bizim maç. Türkiye milli takımı Lüksemburg'a karşı çıkacak. Ee, tabii ki e, dört maçta dört e, galibiyetle hiç gol yemeden devam eden Türkiye milli takımı tabii ki bu gruptan da başka türlü bir şeyler beklenemezdi. Normalde altıda altı yapmaları gereken bir gruptadırlar. Umarız yaparlar. Umarız gol yemeden de bitirirler. Türkiye-Lüksemburg maçı zor geçecek, kolay geçmeyecek. Son zamanlarda Lüksemburg biraz daha güçlü oynayan, daha yükselişte olan takımlardan biri. Bu maç kolay geçmeyecek Türkiye'de oynansa bile. Tabii ki değişik oyuncular da denenmeye çalışılıyor şu anda milli takımda. Tam az kadrolarla çıkılmıyor ama yine de etkili bir şekilde oynayan oyuncular maçları rahatlıkla kazanıyor. Bu maçta Türkiye'de oynanacak bu maçta rahatlıkla kazanacaklar diye düşünüyorum. Türkiye galibiyetini sağlam oynamak isteyen alabilir. İsteyen burada iki buçuk gol üstüne de gidebilir. Tabii ki defansif hatalar olup bir şekilde Lüksemburg'da Türkiye'ye gol atma imkanı bulacaktır diye düşünüyorum ve golünü atacaktır. Bir yerde iki bir ya da üç bir Türkiye kazanmasını bekliyorum. iki buçuk gol üstünü de isteyen alabilir. Tabii ki milli takımımıza ve oyuncularımıza bu maçta başarılar diliyoruz. Kalbimiz ve yüreğimiz ve er, e, düşüncemiz onlarla birlikte olacak. Başarılar diliyoruz. Umarız kazanırlar. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra hızlı bir şekilde size iki kupon vereceğim. Her zaman e, e, yaptığımız gibi bir tanesi sağlam kupon olacak. Sağlam oynayan, fazla para yatıran arkadaşlar için bir tanesi de yüksek orandan olacak. İlk maçımız belirttiğim gibi Belçika Galler. Belçika kazanır bir otuz beş oran. Diğer maç Fransa Avusturya. Fransa kazanır bir kırk oran ve Türkiye Lüksemburg maçı Türkiye kazanır bir yirmi oran. Bu üç maçı kombin ederseniz arkadaşlar iki iki yirmi civarında oran oluşturmuş olursunuz ve sağlam olarak kazanma şansı elde edersiniz. Paranızı ikiye katlama şansı bulursunuz. Yüksek oranlı da maçımız Hırvatistan Danimarka beraberlik ve Slovakya Azerbaycan beraberlik. Bu da on iki oranın civarına çıkıyor bu iki beraberlik maçı. Yüksek orandan oynamak isteyenler bu denemelerde bulunabilir. Tekrardan Azeri kardeşlerimize, Azeri arkadaşlara da milli takımına da başarılar diliyoruz. En azından bir puan çıkarmalarını bekliyorum bu maçta. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Beğenilerinizle ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Diğer videolarımızda oynatma listesinden göz atıp izlerseniz bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Orada spor dışında değişik videolarımız da var. Güzel görüntülü olan videolar da var. İzleyebilirsiniz. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar. Hoşça kalın.